YouTuber'la tanışsan kimle tanışmak isterdin? Neden hak ettiğini alamıyorsun? Sevgilin var mı?
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Instagram takipçilerimin bana sorduğu soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Gerçekten böyle ayakta bir giriş yaptım. Bu arada şu arkadakileri merak ediyorsanız şu bakın şurada. Bunları merak ediyorsanız bunlar benim okulda yaptığım projeler yani arkadaşlar, şaheserlerim. Odamda saklıyorum onları. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar bugün Instagram takipçilerimin bana sorduğu soruları yanıtlayacağım sizlere. Gerçekten güzel sorular var. Ve yani bayağı bir soru gelmiş. 25 tane falan soru var yani. Bu arada aşağıdan kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten yavaş yavaş büyüyoruz. İnşallah istediğimiz yerlere de, güzel yerlere de geleceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Dediğim gibi abone değilseniz abone olun ve orada zil işaretini tümü yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi biz de videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an her zamanki masamızı, yerimizi aldık. Bu arada siz de bir dahaki soru cevap videosunda soru sormak istiyorsanız şu an ekrana çıkan Instagram adresimi takip etmeyi, açıklamaya da Instagram'ımı koydum arkadaşlar. Instagram'a takip edin. Oradan bana soru sorabilirsiniz. Zaten video duyuruları falan da Instagram'dan yapıyorum. Evet tamam. Şimdi ilk soruyla başlıyorum. Arkadaşlar PUBG videoları gelecek mi? Gelecekse 1v4 bootcamp dene demiş. Bu arada PUBG videoları gerçekten gelecek. Bunu söyleyeyim yani. Zaten geliyor. Gelmeye de devam edecek yani. PUBG videoları sık sık gelecek. İnşallah. Yani bunu cevaplamış olayım. 1v4 bootcamp'i de denerim. Ama yani <laughs> bilmiyorum artık. Deneriz. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ikinci sorumuz, bir YouTuber'la tanışsan kimle tanışmak isterdin? Bir YouTuber'la tanışsam ben arkadaşlar zaten Barış G ile tanışmak isterdim. Barış G'yi biliyorsunuzdur. Son zamanlarda çok popüler olan bir insan. Barış G'yi son zamanlarda gerçekten çok sevdiğim, çok takip ettiğim bir insan yani. Onunla tanışmak isterdim. Zaten onunla tanıştığım zaman otomatikmen çoğu YouTuber'la tanışmış oluyorum. O zaman üçüncü soruya geçelim. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, canlı yayın açtığım platform var mı? Bu gerçekten son zamanlarda bana özelden arkadaşlarımın da sorduğu bir soru. Canlı yayın açtığım bir platform var arkadaşlar. Nonolive'da canlı yayın açıyorum. Arada sırada açıyorum yani böyle çok sıklıkla açamıyorum maalesef. Ama yani haftada gene 2-3 kere, hatta 2-3 bile değil yani bazen her gün açtığım bile oluyor yani. Orada da güzel takipçilerimiz falan var. Canlı yayının hatta ID'sini ekrana getireyim. Oradan isteyenler takip edebilirler. Canlı yayın açtığımda gelebilirler arkadaşlar. Yani Nonolive'da canlı yayın açıyorum. Yeni sorumuz arkadaşlar, gelişeceğini düşünüyor musun YouTube'da diye bir soru gelmiş. Ben gerçekten düşünüyorum arkadaşlar. Yani bundan bir sene önce fazla düşünmüyordum. Çünkü yani videolarım fazla iyi değildi, montajı fazla iyi değildi, kapak fotoğrafları fazla iyi değildi.
Ve yani o zamanlar böyle içerik açısından fazla güzel bir şeyler yapamıyordum. Belki şu an bile yapamıyorumdur ama elimden gelenini yapmaya çalışıyorum. Ekipmanlarım olsun. Yani en azından güzel videolar sunmaya çalışıyorum sizlere. Ben inşallah zamanla gelişeceğimi düşünüyorum. Çünkü 2,5-3 ayda neredeyse 400-500 tane abone kazandım. Yani ben inşallah zamanla gerçekten güzel yerlere geleceğimi düşünüyorum. Sizin de desteklerinizle tabii ki. Bu arada hala abone olmayan varsa bir abone olsun bakalım. <laughs> Evet, yeni sorumuz. Ramazan ayı için planın var mı? Biliyorsunuz zaten bu video yüklendiğinde büyük ihtimalle Ramazan ayında olacağız. Ramazan ayı için arkadaşlar gerçekten güzel fikirlerim var. Zaten Ramazan ayında canlı yayınları arttırmayı düşünüyorum. Dediğim gibi Nono Live'dan takip edip siz de canlı yayınlarıma gelebilirsiniz. YouTube'dan geldik diye yazarsanız orada konuşuruz, muhabbet ederiz, beraber oyun oynarız canlı yayınlarda. Ramazan ayı için arkadaşlar videoları sıklaştırmayı düşünüyorum. Ama bunların hepsi sizin desteklerinizle olacak bir şey. Gerçekten Ramazan ayında çok fazla bir emek sarf etmeyi düşünüyorum. Videoları sıklaştıracağım. Elimden geldiğince güzel videolar çıkarmaya çalışacağım. Umarım Ramazan ayında güzel beni destekleyen insanlar olur ki ben de Ramazan ayında tam gaz devam ederim. Yeni sorumuz, sevgilim var mı? Sevgilim yok. Yok yani. Bu zamana kadar da olmadı hiç.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa
Sevgilim olsaydı zaten bu zamana kadar büyük ihtimalle onunla bir video gelirdi. Evet, şu an yeni soruya geçiyorum. Şu kağıdımı önüme alayım. En sevdiğin kuzenin. En sevdiğim kuzenim arkadaşlar. Ben kuzenlerimin hepsiyle çok iyiyim ya. Sıkıntı yok yani kuzenlerimde. Ali var, Himmetan var, Hatice var. Vallahi hepsiyle de aram iyi. Şu an bir düşündüm de. <laughs> Hepsiyle de aram iyi arkadaşlar. Şimdi yeni sorumuz. En sevdiğin videon ne? En sevdiğim videom arkadaşlar benim bu zamana kadar, yani her videomu çok seviyorum ama aralarından tabii birkaç tane istisna var. Yok değil. Ama en sevdiğim videoyu Hatice ile çekmiştik arkadaşlar. Biliyorsunuz dev cezalı renkli Jenga diye bir seri başlatmıştık. Hatice ile birlikte ve o video gerçekten çok iyi izlenmişti. Bir günde yaklaşık 150 görüntülemeye yakın bir görüntüleme almıştı. Ben normalde bir günde 40-50 görüntüleme alıyordum. En düşük 40-50 görüntüleme, maksimum 70-80 görüntüleme alıyordum. Bir gün içerisinde. Bir gün içerisinde 150'ye yakın bir görüntüleme almıştı. Ve gerçekten çok güzel yorumlar, çok güzel şeyler gelmişti bize. Yani o videomu çok seviyorum. Ona yani her geçen gün yeni videolar atıyorum ve hepsi gerçekten birbirinden güzel bana göre yani. Hepsini de çok seviyorum arkadaşlar. Sevmediğim yok.
Hoşlandığın şeyler. Hoşlandığım şeyler benim video çekmeyi çok seviyorum mesela. Montajlamayı çok seviyorum. Ne bileyim, oyun oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlarımla beraber dışarı çıkmayı, arkadaşlarımla beraber zaman geçirmeyi çok seviyorum. Dizi izlemeyi mesela çok seviyorum. Sevdiğim şeyler bunlar. Hoşlandığım şeyler bunlar. Şimdi yeni sorumuz gerçekten benimle ilgimi çeken bir soru. Neden hak ettiğini alamıyorsun? Bence hak ettiğimi alıyorum. Yani almıyor değilim. Allah'a çok şükür. Dediğim gibi çok kısa bir zamanda yüksek aboneler kazandık bence. Ama yani gerçekten benim verdiğim emeği mesela 1-1.5K abonesi olan insanlar benim kadar videolarına özen göstermiyorlar. Ne kapak fotoğrafı olsun ne montaj olsun özen göstermiyorlar. Ben gerçekten yaptığım işin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bence onlara nazaran yani daha iyi yerlere gelebilirim. Yani bilmiyorum. Bence daha iyi yerlerde görüyorum kendimi zaten. Şu an asla bir şekilde yani şey demiyorum. Ben hak ettiğimi almıyorum demiyorum. Ama bazı kanallar görüyorum. Hiç kendine özen göstermiyor ama 1500 abonesi var. Bir videosu 700-800 izleniyor mesela. Ama özen göstermiyor videolarına mesela. Yani onlar biraz ilgimi çekiyor aslında. Onlarınki izleniyor da benimki neden fazla izlenmiyor diye bazen böyle bir düşüncelere gerçekten söylüyorum. Son zamanlarda çok iyi ilerliyoruz. Zamanla da iyi yerlere geleceğiz inşallah. Among Us gelecek mi? Among Us gerçi Among Us mı? Among Us mı? Ne deniyorsa artık. Among Us diyelim biz. Among Us'ın son zamanlarda çok güzel modlar geldi. Biz de böyle ekibi topladığımız zaman böyle gerçekten Among Us videoları da gelecek. Among Us'ı seven çok kişi var bu arada. Onu biliyorum. Among Us videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Ama ekibi bir toplamak lazım. Evet. Bir sonraki sorumuz, YouTube'da kazandığın ilk parayla ne yapardın? Beni çok mutlu eden bir soru. Ve gerçekten güzel bir soru yani. YouTube'da ilk kazandığım parayla arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar paranın miktarına da bağlı. Eğer böyle gerçekten yüksek bir meblağ yani böyle ekipman alabilecek kadar bir para kazanırsam kendime böyle ekipman alırım. Tabii her kazandığım parayla kendi ekipmanlarımı geliştiririm. Ama benim ilk hedefim ilk kazandığım parayla sizlere güzel bir çekiliş yapmak. Tek hayalim bu yani. İlk kazandığım parayla size bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki sorumuz, vlog eğlence videoları gelecek mi? Gelecek arkadaşlar. Bunların hepsini Ramazan ayı için planladım. Güzel videolar var aklımda. Sadece abone olup bildirimleri açmanız yeterli.
Videoları görmek için Ramazan ayında gerçekten çok güzel planlarımız var inşallah. Bu videolarda gelecek. Eğlence videoları da, vlog videoları da, oyun videoları da, tepki videoları da hepsi gelecek inşallah. Hepsi zamanla arkadaşlar. Ama Ramazan ayında güzel planlarımız var. Siz sadece takipte kalın. Bir kardeşimiz şarkı gelecek mi demiş. Şarkı gelmeyecek. Yani şarkıyı eskiden Hatice ile birlikte böyle açıp söylüyorduk. Zaten böyle kaliteli de değildi ama bu saatten sonra düşünmüyorum. Belki böyle Hatice, yani zaten şimdi eskiye göre sesimi fazla beğenmiyorum bu arada, onu söyleyeyim. Onun yanı sıra Hatice eğer bir gün isterse şarkı söylemek, Hatice'yi çekerim arkadaşlar. Yani bir videoya böyle atarım. Hatice'nin hatırına bir şarkı söylerse atarım yani kanala bir şarkı videosu ama düşünmüyorum. Şarkı şimdilik düşünmüyorum. En yakın arkadaşınla 1+1 küçük bir evde yaşamak mı? Lüks yerde tek yaşamak mı? Yakın arkadaşımla 1+1 küçük bir evde yaşardım. Neden? Çünkü zaten hala o 1+1 evde bile YouTube çekmeye falan devam ederdim. YouTube'da da güzel yerlere gelirsem zaten lüks bir yere gene arkadaşımla birlikte taşınırdık. O 1+1 ev bile gerçekten bizim için çok güzel olurdu. Yakın arkadaşımla taşınmak isterdim. Yani oraya da böyle arkadaşlar bir ekipman falan dizsek böyle çok güzel olurdu yani. Benim isteyeceğim bir şey yani 1+1 küçük bir evde yaşamak, arkadaşımla yaşamak diyorum. Lüks evi ne yapayım ben tek başıma yaşayınca yani. Ne yapayım ben tek başıma yaşayınca. Neyse. Yeni sorumuz: arkadaşında olmasını istemediğin özellikler ve arkadaşında olmasını istediğin özellikler. Arkadaşımda olmasını istemediğim özellikler: bir, kin tutması. Kin tutmasını asla ve asla sevmem bir insanın. Ben asla kin tutmam arkadaşlar. Bir insanla küsüyorsam eğer benim suçum varsa ertesi gün gene özür dilemesini bilirim. Ben asla kin tutmam. Kavga ettiğim kişiyle de hiçbir şey olmamış gibi gidip konuşabilirim yani. Benim öyle bir özelliğim var. Ben kavga ettiğim kişiyi seviyorsam onunla küsmem arkadaşlar. Kin tutucu birisi değilim. İkincisi bana samimi davranmaması, durduk yere soğuk yapması, soğuk davranmasını asla sevmem. Ben bir insana arkadaşım diyorsam benimle samimi olacak. Bir sonuçta arkadaşız yani. Samimi olmazsa ben sevmem yani. Samimi olmayan bir arkadaş sevmem. Olmasını istediğin özelliklerde zaten biraz önce saydım. Samimi olmasını isterim. Kin tutmasını istemem. Yani kin tutmasın. Sıcakkanlı olsun. Böyle benimle zaman geçirmek istedim. Böyle beraber güzel zamanlar geçirelim. İstediğim arkadaşlık özellikleri bunlar yani.
Gerçekleştirmek istediğin hayalin. Gerçekleştirmek istediğim hayalim öncelikle gerçekten hayatımın böyle güzel bir şekilde ileride güzel bir evlilik kurmak, güzel bir ev, güzel bir araba, herkesin hayalidir yani. Ondan sonra benim zaten ilk başta hayatım böyle olmasını isterdim. İnşallah Allah bizi zorlukla sınamasın. Öncelikle bunu söyleyeyim. İkincisi de dediğim gibi zaten benim hayallerimden birisi güzel bir kitleye, güzel bir takipçi sayısına, güzel insanlara hitap etmek. Yani güzel bir kitleye ulaşmak arkadaşlar. YouTube olsun ya da farklı bir platform olsun. Güzel takipçiler elde etmek hayalimden birisi bu. Evet, yeni sorumuz. En sevdiğin tatlı. En sevdiğim tatlı. Abi ben tatlıların hepsini çok severim. Bak ciddi söylüyorum. Benim önüme tatlı getirin. Yani tatlı olsun. Ben tatlıya çok, yani çok düşkünüm. Tatlıyı çok severim. Pasta olsun, tatlı olsun, her türlü severim. Sadece kadayıf tatlısını sevmem. O kadar. Herhalde sadece sevmediğim kadayıf. Ama en çok sevdiğim tatlı 3 tane var. Künefe, şekerpare, sütlaç. Bunlar. Değil mi? Ha bir de lokma tatlısı var. Bu dördünü çok severim. Evet. Güzel yemek yapabiliyor musun? <laughs> Çok güzel bir soru. Karnımı doyuracak kadar yemek yapabiliyorum. Tost yapıyorum. Yumurta kırabiliyorum. Makarna yapabiliyorum. Başka ne yapabiliyorum? Salata yapabiliyorum kendime. Çorba yapabiliyorum. Bu kadar. Yani Allah'a şükür karnımı doyuracak kadar yapıyorum yani. Sıkıntı yok. Zamanla da gelişebilir bunlar. Ha böyle tatlı falan da yaparım bu arada. Yani tatlı yaparız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ha böyle önüme verin, tarifi açın, yaparım. O kadar beceriksiz değilim arkadaşlar yani. Yaparım. Kanalımda beğenmediğin video var mı? Kanalımda beğenmediğim video var. Bir sene önceki videolarım. <laughs> Arkadaşlar ilk videolarım çok kötüydü ya. Gerçekten var ya, ilk videolarım acayip kötüydü. Özellikle YouTube'a başladığım videosu çok kötüydü ya. Abi bir de 650 falan görüntüleme aldı video. 650 kişi izledi o videoyu. Sonra şey vardı. Fişek operasyonuna çıktık diye bir PUBG videosu vardı. Abi hiç kimseyi öldüremeden ölüyorum. Ve ben bunu video olarak atıyorum. Sadece fişek bulduğum için. Yani <laughs> ya ne bileyim. Bunlar vardı arkadaşlar. Yani bir yıl önceki attığım videoların çoğunu beğenmiyorum. Şu an beğenmiyorum. O zaman beğeniyordum ama. Ama şu an beğenmiyorum. Çünkü şimdi kendimi daha çok geliştirdim. Kapak fotoğrafları, montaj olsun, içerik olsun. Kendimi biraz daha geliştirdiğimi düşünüyorum. Bu. Yani kanalımda beğenmediğim videolar bunlar.
YouTube'a ilk başladığında ne hissettin? YouTube'a ilk başladığımda ben gerçekten YouTube'un ne kadar zor olduğunu zaten biliyordum. Ama iyice yani ben ilk 1-2 videoyu attıktan sonra YouTube'un gerçekten çok zor olduğunun daha da çok farkına vardım. Arkadaşlar belki size kolay gözüküyor olabilir ama gerçekten çok uğraştırıcı. Yani çok uzun uzun sürüyor. Yani büyümek de o kadar kolay değil. Mesela bir bakıyor bir tane adam giriyor. Aa diyor bunun nasıl diyor işte 5000 10.000 abonesi var diyor. Yani o insan bile o 5000 10.000 aboneyi yapana kadar emin olun çok zaman sarf ediyor. Size kolay geliyor olabilir ama asla ve asla kolay değil. Yani özellikle benim şu an 600 abonem var. 600 abonem olmasına rağmen gerçekten bazı videolar dediğim gibi arkadaşlar böyle yani YouTube kolay değil. Hala da ben YouTube'un daha zorluğunu yaşamıyorum. İleride gerçekten çok büyük takipçilere ulaşırsam o zaman beni daha çok zorlayacağını düşünüyorum. Ama asla ve asla pes etmek yok. Evet, son 3 sorumuz. İleride hedeflediğim meslek var mı? Arkadaşlar şu an ben lise 1'e gidiyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. Hatta lise 2'ye geçmek üzereyim yani. Lise 2 olacağım. İleride hedeflediğim bir meslek yok. Buna inanır mısınız bilmiyorum ama hedeflediğim bir meslek yok. Bazen oluyor işte hakim, savcı falan düşünüyorum. Bazen oluyor matematikten bir şey düşünüyorum. Yani matematik tarafından yani benim aklıma bin bir türlü meslek geliyor. Çünkü gerçekten çok fazla meslek var. Ve şu an hala ben şunu olacağım dediğim bir şey yok. Yok yani. Arkadaşlarını videolarına konuk alacak mısın? Abi şöyle bir şey var. Arkadaşlarımı videolarıma konuk alacağım. Neden almayayım? Yani zaten evet kuzenlerimi falan videolarımı alıyordum. Böyle eğer bir vlog olur, bir şey olur. Bir oyun videosu olur. Tabii ki de arkadaşlarımı videolarımı alıyorum yani. Videolarımı almaya da devam edeceğim. Hangi konuda kendini geliştirmek isterdin? Abi hangi konuda geliştirmek isterdim? Müzik konusunda kendimi geliştirmeyi çok isterim. Onun dışında daha kaliteli, daha güzel videolar çıkarmak için böyle ekipman isterdim. Yani kendime video içeriği açısından aslında benim hayal gücüm çok büyük. Gerçekten aklıma bin bir türlü videolar geliyor ama imkanlar el vermiyor. Ondan dolayı bazı videoları çekemeyebiliyorum. Aklıma çünkü bir sürü video geliyor. Yani sadece ekipman, projeksiyon gerekli bu videoları çekmek için. Onun dışında montaj konusunda kendimi geliştirmek isterdim. Başka da geliştirmeyi düşündüğüm bir şey yok şimdilik. Ama müzik konusunda gerçekten kendimi geliştirmek isterdim.
Bu arada arkadaşlar son 3 soru dedim ama son 2 tane daha soru varmış. Onları görmemiştim. Videosunu çekmeyi ve editlemeyi sevdiğin oyun, eğlence videosu var mı? Benim videosunu çekmeyi sevdiğim Outlast var ama editlemesini asla sevmiyorum. Çünkü yani editlerken bile böyle insanı yani çok terletiyor insanı ya. Yani yoruyor. Editi yoruyor. Zor değil ama yoruyor arkadaşlar. Gerçekten editlemesini sevmiyorum ama çekmesini çok seviyorum. Outlast'ı. PUBG videosunda PUBG'yi çok seviyorum. Oyun açısından. Bu ikisini çekmeyi seviyorum. Editlemeyi de PUBG'yi seviyorum editlerken. Bunlar. Eğlence videosu da eğlence videolarını çok seviyorum. Çünkü eğlence videolarına komik yerler varsa editlerken tekrardan görüp tekrardan gülüyorum. Ve güzel zamanlar geçiriyorum. Yani eğlence videolarını çekmeyi de editlemeyi de gerçekten çok seviyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. Gelecekte kanalında hangi videolar olacak? Gelecekte kanalımda şöyle bir düşüncem var. Eğer gelecekte gerçekten böyle iyi yerlere gelirsem, kanalım gitgide büyürse kanalımı eğlence videosuna haftada 2 tane 3 tane video attığım eğlence kanalına dönüştürmeyi, herkes zaten genelde böyle yapıyor. İkinci olarak da oyun videolarını attığım kanal olarak yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar herkes oyun videolarını izlemez ama herkes açıp eğlence videosunu izleyebilir. Herkesin dikkatini çekebilir eğlence videoları. Hem o açıdan mesela benim kanalıma eğlence videoları için takip eden insanlar da olacak. Oyun videoları için takip edenler de olacak. İkisinin içinde takip edenler de olacak. Ama oyun videolarını sevenler oyun videolarını attığım kanalı, eğlenceyi sevenler eğlence videolarını attığım kanalı takip etmesini daha mantıklı buluyorum. Çünkü en azından bir karışıklığa girmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ben şimdi haftada 2 tane eğlence, 3 tane oyun videosu atsam mesela biraz daha mantıksız olur. Yani oyun ve eğlence birbirini dengelemiyor. Şu an dengeler. Çünkü abonem fazla değil. Yedek bir kanala ihtiyacım yok yani. Ama ileride gerçekten gelişirsem yedek bir kanal açıp oraya güzel güzel yani oyun videoları, ayrıyetten de eğlence videoları olan şu anki kanalımı eğlenceye çevireceğim. Yedek olarak da oyun videosu kanalı açacağım. İleride gerçekten gelişirsem öyle bir düşüncem var. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone değilseniz, hala buraya kadar izleyenler varsa bu arada mutlaka yorumlarda kendini belli etsin. Buraya kadar izleyenler.
Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi abone olmayan varsa aşağıdan abone olursa beni çok mutlu eder. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Dediğim gibi siz de bir dahaki videoda bana soru sormak istiyorsanız Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay.